Evet arkadaşlar, iyi akşamlar diyeyim. Akşam oldu. Şimdi 125 cc motordan 250 cc motora neden geçtim? Onunla başlayayım ben konuşmaya. Yetmiyordu 125 cc motor. Çünkü bayağı bir uzun yol falan yapmak istiyorduk eşimle beraber. 250 cc motor bize daha avantajlı gelecekti. Onun için Honda Forza 250 aldık. Bir hayırlı olsununuzu alırım. Bu motoru almadan önce bayağı bir araştırma falan yaptık. Kötü yorumlar vardı, iyi yorumlar vardı. O vardı, bu vardı derken Yamaha almak istiyorduk 250. Ama Yamaha'nın da satışı yokmuş. Kapattılar yani. Ocağın ilk haftası. İlk haftası kapatınca ondan sonra para da elimizde vardı. Para pul olmasın diye gittik Honda Forza 250 aldık. İyi ki de almışız yani. Ben bayağı bir memnunum. Hani 100 kilometre falandır kullanıyorum. Gayet de güzel yani. Şeyi, kullanımı falan. Uzun yola falan bayağı bir şey yapar, gider yani. Honda Forza alacaklara tavsiye ederim. Şu şeyi de kapatayım da iyicene rüzgar sesi falan gelmesin. Ya gözlük var bende, gözlük şey yapıyor ya, çok fazla buğulanıyor. Gözlük buğulanmasa kaskın ön camına şey de yaptık aslında. Universal bir buğu önleyici falan. Ama gözlük şey yaptığı için bu sefer az bir şey açmam gerekiyor kasktan. Ya ne diyorduk? Honda Forza 250 almak için 1,5 milyon neden? Bir kere rahat kullanımı falan. A2 ehliyet kullanabiliyor. Titreşim var falan diyorlardı. Vallahi titreşim falan ben hissetmedim. Şu 100 kilometredir kullanıyorum yani şeyi, motosikleti. Hiçbir gram titreşim falan yok direksiyonda. Ha, direksiyonu bırakarak gitmedim. Ben onu yapmadım, bunu yapmadım. Millet böyle direksiyonu bırakıyor falan. Saçma saçma şeyler yapıyor. Kötülemeye çalışıyor. Ön camı, tur camı bayağı avantajlı. Rüzgarın size gelişini bayağı bir engelliyor. O yönden güzel. Ondan sonra traction kontrol var. Başka ne var? Yani bayağı güzel yani. 250 cc aralığında maxiscooter, motosiklet alınabileceklerin en iyisi yani. Honda bir de Japon markası. Gayet güzel yani. 11 litre deposu var. 240 cc. O Newton metre bilmem ne falan filan, onları torkunu morkunu bilmiyorum ben ama bayağı da hızlanması falan güzel. Hani öyle şey bir hızlanması yok. Ne derler ona? Aksi bir hızlanması yok.
Gayet böyle lineer şekilde, doğrusal şekilde hızlanıyor. Benim alacağım zaman işte bayağı bir Yamaha'dan 30-40 bin lira düşükteydi. İyi ki de bunu almışım. Yamaha alsaydım bu sefer çanta almak zorunda olacaktım. 30 bin lira ekstra bir masraf. Ondan sonra şunu söyleyeyim. Yamaha X-Max ile bunun arasında tur camında mesela bu otomatik direksiyondan, gidondan kontrol edilebiliyor. Ama Yamaha'da o yok mesela. Yamaha'da alyan anahtar olması gerekiyor. İşte indirip kaldırman gerekiyor. Bunda öyle bir durum yok. Buradan indirip kaldırabiliyor. Gayet de engelliyor yani rüzgarın gelmesini. Amortisörleri falan çok güzel. Yol tutuşu falan. Virajlara girdiğin zaman falan ben buradayım diyor yani. Hani sıkıntı olmuyor. 70'le 80'le ben viraja girdim mesela. Hiç bana mısın demedi. Şu çukurları da bir halletseler vallahi billahi kaçıncı yüzyılda yaşıyoruz ya arkadaş. Hızlanması çok iyi. Rodajda olduğu için pek fazla basamıyorum. Anında hani böyle 5-6 saniyede falan 180, aman ne 180'i, 100 kilometreye falan ulaşabiliyor. Mesela şeyin arkasında falan kaldın, tırın ya da otobüsün, direkt şey yapabiliyorsun. Sollayabilme imkanım var. Ama benim 125 cc motorda mesela o imkanım yoktu. 125 cc motorla ya sağından gidecektim emniyet şeridinden ya da arkasından tın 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 gidecektim. Onun için sıkıntı yani. Bunun o avantajı var. Eşimle beraber uzun yol yapmak istiyoruz bu motorla. Onun için aldık biz bu motoru. YouTube kanalımızda işte şeyleri yayınlamak için falan, videoları. Bugün de hava bayağı güzel. Aralığın kaçı bilmiyorum vallahi da. Burada da yazmıyor. Ama ne aralığı ya. Ocağın ortasında bir şey işte, 20'si falandır. Güzel bir güneşli günde dedim şey yapayım. Arabayı kullan ama motoru kullanayım. Harbiden araba gibi. Motosikletlerin şeyi, ne derler ona? Mercedes'i. Hem biraz rodajda kullanayım istedim şu motoru da. Rodajı hemen olsun, ondan sonra şey yapalım diye. Basa basa gideriz. Her yer çukur. Çukurlara dikkat etmek gerekiyor. Uzun yolda bayağı keyifli sürüşlerimiz olacak diye umut ediyorum, yani güzel olacak. Çünkü o hissi veriyor bu motor. 250 cc olmasıyla işte ne derler ona, Honda, Japon malı olmasıyla bayağı bir güven veriyor. Lastikleri falan da bayağı güzeldi.
Michelin City Grip 2 ile geldi. Lastik değişimi falan da yapmadım yani. O yönden bayağı güzel. Şuna baksana, her yer asfalt yaması, her yer çukur. 125 cc almamdaki sebep Ali Yerlikaya'nın açıklamalarıydı. İşte dedi B sınıf ehliyet kullanacak falan. Dedim iyi, B sınıf ehliyet kullanacaksa alayım bir tane. Hiç olmazsa şehir içinde kullanırız falan. Neyse aldık. Sonradan bu iş öyle değilmiş. Gittim ehliyet kursuna, A sınıf ehliyet aldım. A sınıf ehliyet alınca da bu sefer motosiklet bayağı bir hani güzeldi. Aklıma yatıyordu. A sınıf ehliyet alınca da bu sefer dedim zaten şehir içinde kullanmak yerine ben dedim bu sefer şeyde de kullanayım. Şehirler arası da kullanayım. Arabayı sevmiyorum arkadaş. Arabayı sevmediğim için de işte motosiklet benim için daha avantajlı oldu. Özgür hissediyorsun kendini ya. Rüzgara karşı. Rüzgarı hissediyorsun. 250 cc'yi aldık yani. Bir bakıma Ali Yerlikaya'nın Yerlikaya yüzünden aldım yani. 250 cc falan. Biraz da kendim de istiyordum zaten motosiklet kullanmayı. Eşim de tamam deyince aldık. Bayağı iyi oldu. Motosiklet Honda gayet de güzel yani. Titreşim falan hiç hissetmiyorum. Amortisörler falan da iyi. Tabii bizim Türkiye şartlarında gayet iyi. Çünkü hayvan gibi şeyler var ya. Çukurlar falan. O çukurlardan geçerken falan ya da tümseklerden geçerken hiç hissettirmiyor. Gayet de güzel. Honda alınır. Motosiklet. Forza 250 özellikle. ADV 350, Forza 750. Alınır yani. Yavaş yavaş geziyoruz işte. Cumartesi günü güzel bir kendimi ödüllendireyim. Sonra her yer şey arkadaş. Sessiz sakin yerlerde süreyim istedim de. Hem video çekeyim diye. Hem biraz da çukurlara mukurlara girelim diye. Ne kadar böyle sarsıntı olacak, o olacak, bu olacak. Onları görmek için güneşin battığı yere doğru ilerliyoruz arkadaşlar. Ya Honda Forza 250 alacaksanız hiç düşünmeden alın. Yamaha X-Max de güzel. O biraz pahalı. Yani bundan alırsınız. Sonra değiştirirsiniz 3-5 sene sonra. Yani yatırım amaçlı da alınabilir yani. 10 numara motor hiçbir zaman piyasası düşmüyor. Sürekli yükseliyor. İleride araba alacak olursunuz mesela. Motordan hani bıkmış olursunuz. Satarsınız bunu, arabayla takas edersiniz ya da araba alırsınız, satarsınız. Yani güzel olur. Biz şimdi Yamaha X-Max alsaydık kask mesela aldık. Ondan sonra intercom aldık. Eşimle beraber 2 kask, 2 intercom. Ondan sonra başka ne aldık ya? Bayağı bir şey. Hep motosiklet pantolonu aldık Rider Denim'den. Kot pantolon, tur pantolonu. Bayağı güzeldi yani.
Yani şeye para vereceğimize, arkadaki çantaya 30 bin lira para vereceğimize hiç olmazsa yarı parasına bu ekipmanları almış olduk. Şimdi açık kask vardı işte. Ona da iyi oldu. Hiç olmazsa kapalı kask daha güvenli geliyor insana. Yani bunları almış olduk. Traction kontrol var. Ondan sonra TFT ekran var. 2024 model ama 2025 model TFT ekranla beraber geliyor. Motorunuzu cep telefonunuza bağlayıp işte navigasyonu falan ayarlıyorsunuz. Intercom'la falan yol tarifi falan şey yaparsınız işte. Sesli şey var. Yani biz bunu aldık. Yaza doğru falan bayağı bir gezmeye başlayacağız. Unutmayın arkadaşlar. 4 teker bedeni, 2 teker ruhu taşır. Hızlanması falan güzel. Anında böyle hızlanabiliyor. Ama şimdi agresif bir sürüş yapmayacağım. Normal güzel bir sürüş yapacağım. Şunu indirince bayağı bir rüzgar geliyor ya. En iyisi en yüksekte kalsın. İleride şunu değiştirebilirim. Çünkü plastiğe benziyor biraz. GP Composite'in şeyleri varmış, tur camı bir yüksek. Onlardan falan taktırabilirim. Onlar da güzel. Ama şu anda idare ediyor işte, birazcık bir kullanalım bakalım. Ondan sonra duruma göre değiştiririz. İyi, arkamda araba maraba gelmiyor. Amortisörler falan bayağı iyi. Ötekinde titreşim bayağı fazlaydı benim şeyde, motorda. Bunda hani şey yapmıyor. Bir de konfor sele falan aldım. Konfor selenin de bayağı bir avantajı var yani. Kullandığımız zaman. Senin sevdiğini kaybettiğinde içim yanar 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 da. Ağlarım şimdi. İçim yanar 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 da. Kas da güzel oldu ya. Intercom falan. Yolda giderken mesela eşimi duymak için arkaya falan şey yapıyordum ya da hızımı azaltıyordum. Şimdi muhabbet ede ede, sohbet ede ede böyle yolculuk yapabiliyoruz. O yönden bir artısı oldu. Ben hiç olmazsa yoluma bakıyorum. Yoluma baktıktan sonra onunla muhabbet de kesmiyorum. Arkamda nasıl olsa. Ona da ehliyet falan aldırırsak hiç olmazsa ona da bir motor alırız. Beraber güzelce şey yaparız yani. Şeyi güzel. Sevdim yani Honda Forza 250. 350'li de güzeldir, 400'lü de güzeldir. İşte 500'lü, 600'lü.
650, 750 ne kadar Honda motosiklet varsa. Virajlarda falan yatışa matışa geliyor yani. En sevindiğim de lastikleri oldu yani. Lastikler Michelin City Grip 2. Bir de yeni lastik. Yani 2024'te üretilmiş lastik. O yönden bayağı gayet güzeldi. Yormuyor ya motosiklet. Ne arkadakini, artçıyı, ne kullananı. Keyifle sürüyorsun yani. Keyif veriyor motosiklet. Trafik kurallarına her zaman için uyacaksın yani. Yani 30 kilometre diyor da biz 40-45-50 ile falan gidiyoruz, olsun. Ha, ön arka ABS var yani bunda. Bir denedim ben şeyde de ilk aldığım zamanlarda. Gerçi bir hafta falan oldu da. Hani denedim, bayağı gayet de güzel şey yapıyor frenleri. Bu ne arkadaş ya, yolu böyle, gerçi köy yolu da. Buradan şimdi bastırıp gelseydik araba bile sıkıntı yaşar ya burada. Neyse bugün ileri doğru gideceğiz bakalım, güneşin battığı yöne doğru. Bakalım neler göreceğiz. Yalnız nerelere gidiyorum ben ya? Ağlarım şimdi. İçim yanar yanar. Yanar yanar. Yanar da. Bu tarafta ne varmış? Akçayır Mahallesi 3 kilometre diyor. Hadi gidelim bakalım. Motosiklet her zaman için güzel. Yaz kış kullanılabilecek bir şey. Güzel havalarda daha da iyi oluyor. Böyle ilkbaharlık, sonbaharlık, yağmur yağmadığı zaman ben yağmuru sevmediğim için. Yağmurda da kullandım yani, onda sıkıntı yok ama yağmur yağmasa daha güzel oluyor yani. Muğla'ya gitmeyi planlıyoruz, Marmaris'e falan. Arka çantası 45 litre falan alıyor. Yani şöyle diyeyim. Arka çanta 2 tane kapalı kask alıyor. Alt bagaj 2 tane kapalı kask alıyor. Yani ona göre bayağı bir güzel yani bu şey. Bayağı geniş bir alanı var. Çeşme vardı, onu göremedim ya. O yukarıda mıydı anasını satayım? Böyle güzel yerleri göstereyim istedim size de. Motosikleti iyi olunca burada savaşçının falan böyle şeyleri çekildiydi şu sağ tarafında. Buralarda falan çekiyorlardı. Gayet güzel yerler. Su falan akıyor. Kar falan da yağmadı arkadaş. Bu su nereden geliyor ben anlamadım. Hızlanması falan bak gayet güzel. Ötekinde mesela bayağı bir 120 cc olan da bayağı bir gazı şey yapıyordum. Bunda çeyrek gaz bile değil. Ya 40'la gidiyor. Hemen dokunduğun anda. Gayet güzel yani o konuda. Şöyle bir yol yapsalar da oradan girerdim ben şu şeye de. Görürdüm hiç olmazsa ama şey yapmamışlar. Arka şeyde bagajda hafiften bir Tıkırtı oluyor eşim olmadığı zaman şeyde, arkada. O da pek fazla rahatsız etmiyor da tıkı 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 bazen böyle şey yapıyor. Bunda yapacak bir şey yok. Honda'nın kendi çantası, arka çanta. Kilitli falan değil, hani böyle anahtarla falan açmıyorsun da bir tane tuş var, onunla açıyorsun. Ön tarafta şeyi var. Anahtar kısmına geldiğin zaman tık diye şey yapıyorsun yani o düğmeye bastıktan sonra. Gayet de güzel. Koruma demiri falan taktırdım. Egzoz koruma demiri taktırdım. O da bayağı iyi oldu. Yani aldığımda pek hiçbir eksiği yoktu gibi. Her şeyi yaptırdık yani. Hava da bayağı güzelmiş ya. Ama iyi ki polar şeyi giymişim. Ya al bununla dünyayı gez ya. Vallahi billahi o kadar sevdim arkadaş ben bu motoru. Hani evlenmemiş olsam, tek başıma yaşıyor olsam, gerçi eşimle de yaparım da, biraz da param olmuş olsa anasını bellerim vallahi. Gezmedik yer bırakmam. Para önemli tabii, anasını satayım. Hele ki Türkiye gibi bir ülkede yaşıyorsan, doların 30-40 lira olduğu bir ülkede, dolarla benim işim yok diyor geri zekalılar. Lan mal. Her şeyin dolarla geliyor senin. Aptal. Şuradan bir şey alacağım, o bile dolara endeksli. Geri zekalılar. Onlar bir yok olsa zaten bayağı bir şey olacak da. Amına kodumun yerinde. Şuna bir korna çalalım bakalım. Hani en sevdiğini kaybettiğinde. Buralara da böyle arsayı alıyorlar. Arsayı aldıktan sonra yok tiny house'tu, yok bilmem neydi. Zartlı zurtlu böyle şeyler yapıyorlar. Yani güzelim toprakların içine ediyorlar ya. İşgal yani, bunlar da işgal, yerli işgal. Benim hoşuma gitmiyor yani böyle şey. Zeytinlik mi aldın? Koy içine bir konteyner. O zeytinlere hiçbir zarar gelmesin. Yap zeytinyağını, şey yap. Tarla mı aldın? Tarlayı aldıysan adam akıllı şey yapacaksın. Ekip biçeceksin. Yoksa almayacaksın kardeşim. Ama bizim şeylerde o yok. İlla işte cumartesi pazar mangal yapabileceğim bir yer olsun, bilmem ne olsun. O olsun bu olsun. Lan kardeşim git şey yap. Hı! Bir sürü mesire alanı var, bilmem nesi var. Sonuçta belli bir yere gidiyorsun.
Araban vardır, bilmem neyin vardır. Git arabanla işte, motorunla her neyse. Orada şey yap. En sevdiğini kaybettiğinde içim yanar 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 da. Vay, bura bayağı bir şey olmuş ya. Ne yapıyorlar lan bunlar? Çiftlik gibi bir şey mi yapıyorlar? Lan buradan bizim köye falan gidilir. Kütahya yolu mu lan yoksa bura?